Avrupa Birliği'nin en çalışkan öğrencisi Almanya notlarını yükseltemeyince hayal kırıklığı yarattı. Euro bölgesinin bir numaralı ekonomisi iki bin on beşin ilk çeyreğinde sadece yüzde sıfır virgül üç büyüme kaydetti. Gayri safi yurt içi hasılanın bir önceki çeyreğe oranla yüzde sıfır virgül dört gerilemiş olması Alman ekonomisinin yavaşladığına yönelik endişeleri arttırdı.
Die, der Grund für die zurückgehenden Erwartungen auf die weiterhin sehr guten und keine Exporterwartungen zu sehen.
İlk çeyrekteki gerileme özellikle ihracat beklentilerinden kaynaklanıyor. Bu çok az miktardaki düşüşte Euro'nun biraz değer kazanması ve küresel ekonominin bazılarının umduğu gibi büyük bir patlama yaşamaması rol oynadı.
Die sind etwas zurückgenommen worden, weil der Euro etwas aufgewertet hat und die Weltkonjunktur nicht so brummt, wie es man erwartet haben. Aber insgesamt sind auch die Erwartungen weiterhin auf einem sehr guten Niveau.
Fakat tüm bunlara rağmen tahminler çok iyi seviyede. Her ne kadar uzmanlar Almanya'da işlerin yolunda gittiğini belirtse de iki bin on beşin ilk çeyreğindeki büyüme verileri ülkenin Euro bölgesinde başka ülkeler tarafından geçildiğini işaret etti. Krizden kurtulan İspanya'da oran yüzde sıfır virgül dokuza, Fransa'da ise yüzde sıfır virgül altıya yükselmiş durumda. Euro bölgesi ortalaması ise yüzde sıfır virgül dört ile Almanya'nın notunun üzerinde. Öte yandan iki bin on dördün son çeyreğinde ihracatın yakaladığı yüzde sıfır virgül sekizlik yükseliş aynı dönemde ithalatın ikiye katlanmasıyla gölgede kaldı. İlk çeyrekte hane harcamalarındaki ve yatırımlardaki yükselişe rağmen bu durum ülke için olumsuz bir ticari denge yaratarak büyümenin frenlenmesine yol açtı.